Ursula Le Guin diye bir yazar var. Belki bazılarınız ismini duymuşsunuzdur. Ben çok severim. Yani müthiş naif yazar. Kitabın ortasından yazar. Ve özellikle hayata dair çok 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 önemli bazı detayları, bizim kaçırdığımız, hayatımızda bizleri daha iyi yapacak olan detayları kaçırdığımız bir sürü noktanın altını çizerek anlatım yapar. Müthiştir yani. Bir nesil bilginin cezalandırıldığı diyor ki görüyoruz ki Türkiye'de bilgi cezalandırılıyor. Bilgi dediğiniz şey, bilmek dediğiniz şey, bildiğini ifade etme cesareti dediğiniz şey kırıldı. İnsanlar konuşmaktan korkuyor. İnsanlar birbirleriyle fikirlerini paylaşmaktan korkuyor. Konuşmalarımız modayla sınırlandı. Kahveyle sınırlandı. Sevdiğimiz kafelerle sınırlandı. Nereye tatile gideceğiz oralarla sınırlandı. Gerçek fikri tartışmıyoruz. Gerçek fikri herhangi bir konu üzerinde derinlemesine tartışmalar yapmıyoruz. Geyik muhabbetiyle geçiyor yani hayatlarımız. Zaten sistem, Türkiye'de örülü düzen böyle bir toplum istedi. Toplum düşünmesin. Birçok konuya kafasını takmasın, kafa yormasın, bildiklerini paylaşmasın, herhangi bir konuda derinlemesine okuma yaptıysa bile kendine saklasın. Herkes kendi camiasında, kendi dünyasının içinde küçük küçük gruplar halinde bir düşün dünyası kursun. Büyümesin düşünce. Böyle baktı olaya. Yani Türkiye'deki gençlerin de en büyük sorunu bu zaten. Konuşamıyor. Bilgiyi paylaşamıyor. Arkadaşlıklarını derinleştiremiyor. Zekasını geliştiremiyor. Bildiklerini paylaşmadığı için o bilgiler düzenlenmiyor, büyümüyor, gelişmiyor. Bilgiler gelişmeyince de güdük kalıyoruz. Yaşamlarımız güdük kalıyor. Ruhlarımız çürüyor. Yavaş yavaş ölüyoruz yani. İnsan olmanın en büyük özelliği aklımızı kullanabilmek. Merhametimizi çalıştırabilmek. Yani şimdi bakıyorum, yani adı bir sürü adli olaya karışan televizyoncu arkadaşlara filan okuyorum hepiniz gibi. Yani skandalları okuyorum, patlayan bombaları okuyorum, patlayan lağımları okuyorum. Mesela o kızların çoğu hayvan düşmanı. Yani o kadar sokaktaki köpeklerin öldürülmesi için kampanya yapmışlar ki bu kızlar şimdi adliyelerde, çünkü bilgiyi değil, merhameti değil, tam tersine yok etmeyi, öldürmeyi, bitirmeyi, kafa bunlara çalışmış. Taraftar topladıkları için de kendilerini çok büyük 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 insanlar olarak görmüşler. Konuyu dağıtmayayım. Ursula Le Guin diyor ki bilginin cezalandırıldığı ve cehaletin saadet olduğunu öğrenerek yetişiyorlar gençler diyor. Bak, bilginin cezalandırıldığı ve cehaletin mutluluk getireceğini öğrenerek yetiştiriliyorlar. Bir sonraki nesil cahil olduklarını bile bilmeyecek. O kadar önemli bir cümle ki bir sonraki nesil cahil olduklarını bile bilmeyecek. Çünkü bilginin ne olduğunu bilmeyecekler diyor. Şimdi bir düşünelim. Ne demek istedi yazar? Şimdi her okuduğumda bu cümlenin altını çizmişim ve kendime hatırlatmak için not defterime yazmışım. Her okuduğumda gerçekten canımı çok acıtan bir cümle bu.
Nesiller diyor, öğrendiklerini kullanamayacaklar, bilgiyi mutluluk için kullanamayacaklar, zekalarını geliştiremeyecekler ve aptal olduklarını, cahil olduklarını, beceriksiz ve yeteneksiz olduklarını, korkak olduklarını bilmeyecekler. Onlara sağlanan hayat onlara yetiyor olacak. Çünkü tam da bugün yaşadığımız dünyaya işaret eden bir cümle olduğu için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Tam Türkiye bu. Kimse ama kimse entelektüel olmanın, bilgi sahibi olmanın, okuduğu bir kitabı tartışabilmenin, duyduğu bir cümleyi, duyduğu bir özdeyişi, öğrendiği bir tarihsel gerçeği konuşamıyor, paylaşamıyor ve o bilgi seni zenginleştiremiyor. Ve bu seni aptallaştırıyor. Geyik muhabbeti yaparak geçen günler. Düşünsenize hayatımızdan ne kadar büyük bir şey çalınıyor. İnsanlık değerimizden yok ediyor. Şimdi işte burada başlayan bir tehlike var. Toplumlar içten içe işte böyle çürürler. Zaten böyle aslına bakarsanız yönetmek de çok kolay hale gelir. Kitleler halinde insanlar düşünmedikleri için ya da düşüncelerini söylemeye korktukları için dijital çağda telefonlarda bile, yayınlarda bile aman başıma bir şey gelir. Sonra birisi gelir de hakkımda bir şikayet yapar. Aman tutuklanırım, hapse giderim diye düşündüğü için zaten zekasını ortaya koyan, eleştirel düşünceyi kullanabileceğini ortaya koyan bir yetenek, bir kabiliyet, bir konuşma biçimi, bir düşünce biçimi, bir yaşam biçimi geliştiremiyoruz ya. Gençlerin en büyük sorunu bu gençler. Bakın bu tuzağa düşmeyin. Bu gerçekten çok büyük bir tuzak. Bilgi arayışınızı asla bırakmayın. Kitap okuma alışkanlığınızı daha da güçlendirin. Böyle dönemler bizi aptallaştırmak için özellikle dizayn edilir, tasarlanır. Böyle dönemlerde bizler aptallaştıkça, beynimizi kullanmadıkça ne kadar büyük bir kayıp yaptığımızın farkına bile varmayız. Ne diyordu yazar? Bir sonraki nesil cahil olduğunun farkına bile varmayacak. Mutluluk nedir biliyor musunuz? Öğrenmektir. Mutluluk bir şeyin arkasındaki bilgiyi keşfetmektir. Mutluluk öğrendikçe, beyninin içindeki bütün o gizli dehlizlere ışık tuttukça yaşadığını fark etmektir. Mutluluk budur. Öğrenmektir. Bilgi çağıdır. Ya bilgi çağının içinde gerçekten bilgiyle hareket edebilme kabiliyetinin sana verdiği hazdır. Mutluluk budur. Mutluluk alışveriş değildir. Mutluluk kaç tane like aldığın değildir Instagram'da. Mutluluk asla makyaj değildir. Bak sokaklarda hepsi birbirine benzeyen kadınları görüyoruz değil mi? Dudaklar şişik, gözler çekik, kaşlar yukarıda. Ama hiçbir ifade yok suratlarda. Çünkü kalp öldükçe, Ruh zedelendikçe yüzler daha da anlamsızlaşıyor. Aslında içeriden mutsuzuz. Sebebi şu, düşüncelerimiz canlı bir organizma değil. Düşündüklerimizi söyleyemeyecek kadar korkuyoruz, titriyoruz. Başımıza bir şey gelir tedirginliğiyle yaşıyoruz ya. Bu tuzağa düşmeyin. En önemli söylemek istediğim şey bu. Sizler gençler geleceğin mimarısınız. Çok büyük bir lideriniz var. Müthiş bir lider çıkmış Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyet muazzam bir felsefe, bir matematik, bir mimari. Bak bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş önderinin değeri ne kadar muazzam bir lider olduğunu en muhafazakar mahallelerde bile anlıyorlar. Bak beni dinleyen, bugüne kadar hep muhafazakar aile ortamında yetişmiş insanlar ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar. Çünkü bir şekilde hep öcü olarak gösterildi Cumhuriyet. Aydınlanma, bilim, akıl, aklı kullanma özgürlüğü, sorgulayabilme özgürlüğü, eleştirel düşünce yeteneği. Ne kadar taassup okursan acaba diyeceksin. Ne öğretilirse, ne söylenirse bu doğru olabilir mi? Ben bir kontrol edeyim demeye başladıkça mutlu bir insan oluyorsun. Bunu söylüyorum. Bilen insan hem kendisini başkalarından kurtarır, tahakkümden kurtulursun, başkalarının idaresinden kurtulursun, zincirlerini kırarsın, beynini, zihnini, ruhunu, kalbini, yüreğini özgürleştirirsin ve içindeki o koza içine saklanmış gerçek benliği, karakteri cesaretinle çıkarabileceksin. Bunu asla unutma. İçini umutsuzlukla dolduran bu sistem, bu korkunç örgütlü sistem, bu içini karamsarlığa bağlayan sistem ancak senin fark etmenle yıkılabilir. Fark edeceksin. Vücudumuz gerilir ya, çok geriliriz bazen. Düşündüklerimizden, duyduklarımızdan, baktıklarımızdan, bir yerde okuduğumuz haberden, patlayan bir yerlerde bombadan, bir deprem haberinden geriliriz ya. Neyse bir sürü sebep vardır. En çok ne gerilir biliyor musunuz insan vücudunda? Dil. Bak dilinizi serbest bırakın. Birden vücut rahatlar. Ama farkına vararak. Dilimi germişim diyeceksiniz. Konuşmak işte böyle dilimizi geriyor. Konuşmamak. Dilimizi serbest bırakacağız. Konuşabiliyor olacağız. Korkmamak konuşmakla başlar. Korkuyu yendiğin an genç, seni hiçbir şey tutamaz. Zaten bu korkuyu yönetenler en çok bu farkındalıktan korkarlar. Dilini gevşet. Bak, fiziki olarak gevşet. Bu yayını izledikten sonra dilini bir serbest bırak. Şöyle vücudun bir kendine gelsin. Bir şöyle bir omuzlarını dikleştir ve dünyaya sonra bak.
Dilin çözüldüğü an insanlığın başlayacak. Ve senden korkmaya başlayacaklar. Karanlığı ancak zeka yener. Zekayı ancak okumak sağlar. Eleştirel düşünce olmadan insan olmamız mümkün değil. İnsanca yaşamamız hiç mümkün değil. Birisi bize kırbaç vurur, sinerek köşeye saklanırız. Mutsuzluk oradan başlar. Ben size mutluluğun anahtarını verdim. Hoşça kalın.